A elli. E bu A'sı, bu da B'si. Eda, Hayalete söyle, İhsan Şentürk'ü bulsun bana. Sen niye aradın?
Amirim Serkan Hoca ile ilgili çok ilginç bir bilgiye ulaştım. Daha önce görev yaptığı bir okulda öğrenciyi taciz ettiği iddiasıyla mahkemelik olmuş. Delil bulunamayınca da aklanmış. Ondan önce de başka bir okuldan tayinini istemiş.
Ya bıraksana ya. Daha beterini hak etti o herif. Az bile yapmışlar.
Tamam Eda, eyvallah.
Ee, şimdi nereye gidiyoruz?
Liseye. Serkan Hoca ile ilgili herhangi bir şikayette bulunulmadı mı?
Yok diyorum ya. Bu olay neden bu kadar büyütülüyor anlamadım. Sabah da geldiler bu olay için. Emniyet teşkilatının başka işi yok mu?
Allah Allah. Sen niye bu kadar geriliyorsun arkadaşım ya? Aynı şey senin başına gelse bu sefer hiçbir şey yapmıyorlar diye bağırırsın ama.
Sabah akşam polis geliyor okula. Öğrenciler, veliler diken üstünde. Neredeyse nöbetçi dikeceksiniz artık.
Gerekirse dikeriz kardeşim. Aslı Temir. Bu Fikret'in yanında dolaşan çocuklardan. Çağır onu gelsin buraya.
Oğlum on iki D sınıfından Aslı Temir'i çağır. Çabuk ol hadi.
Tamam hocam.
Bakın burayı iyi dinleyin. Gel.
Hocam Aslı Temir'i müdürümüz çağırıyor.
Tamam kızım, git.
Aslı ne iş?
Serkan Hoca sizin hangi dersinize giriyor?
Matematik.
Nasıl? Zor mu bu sene dersler?
Serkan Hoca ile ilgili söyleyeceğim bir şey var mı bize?
Yok.
Nasıl yok kızım? Geçen gün daha fazlasını hak ediyor demedin mi sen bana?
Aa, ne kadar ayıp. İnsan hocası için böyle şeyler söyler mi?
Bak kızım, biz Serkan Hoca'yı sorguya çektik. Her şeyi anlattı bize. Her şeyi. Sen de bize anlat.
Sen olsan anlatır mıydın? Kolay mı sanıyorsun?
Merak etme, hiçbir şey yapamaz sana. Anlat kızım.
Dersle ilgili bir şey sormuştum. Öğretmenler odasına götürdü beni. Kimse yoktu. Sorduğum soruyu anlatacağım diye bacaklarımı filan ellemeye başladı. Ben de kaçtım. Sonra tehdit etti beni. Hiçbir şey ispatlayamazsın, okuldan attırırım dedi.
Ve daha sonra da devam etti mi bu?
Etti. Telefonuma mesajlar çekti.
Ne diyor?
Açık saçık şeyler işte, ayrıntıya mı gireyim?
Peki bu mesajlar hala telefonda duruyor mu senin?
Evet.
Serkan Hoca'nın kafasını kim kırdı?
Bilmiyorum.
Biliyorsun kızım.
Bilmiyorum.
Ne oldu? Şüphelendiğiniz gibi miymiş?
Ha. Öğrenirsin sonra.
Amirim, Kamil'i getirdik.
Bunun işi bitmedi mi lan daha?
Şimdi ifadesini imzalatıp gönderiyorum.
Gönderin, gönderin. Anlat lan.
Ne anlatayım amirim?
Şu çocuk esirgeme yurdunda çalıştığın günlerden başla.
Ah. Şuraya imzala. İyi, hadi. Tamam, gidebilirsin.
Kim öldürmüş Leyla'yı?
İhsan.
İhsan kim?
Kamil'in tecavüz ettiği kızın kardeşi.
Emekli babayla hukukumuz eskidir.
Çok şoför geldi geçti ama bizim bu ihtiyarın dilinden anlayan pek çıkmadı. Sonuncuyu da zaten içeri aldılar.
Sen hiç dert etme onu başkanım. Bu ihtiyarın derdinden anlasa anlasa bir tek bu ihtiyar anlar.
Ben de senin gözlerin görmüyor, ne olacak?
Kes ulan, uydurma lan. Daha senin cebinden çıkarırım ben be.
Neyse, yalnız çok fazla para veremiyoruz biliyorsun.
Ya dert ettiğin şeye bak be başkan. Paranın pulun ne önemi var ki? Ben şuna bir göz atayım hemen ya.
Ha.
Ha amirim, bu emekli baba baya mübarek adam çıktı ya. Babam yeniden otobüs şoförü oldu. Cebeci sporu taşıyacak. Evet. Tamam ben geliyorum zaten.
Tamam la tamam. Kamil'i al adliyeye gel. Ben oraya geçiyorum şimdi. Bu ifade tutanağını, bokunu püsünü de unutma la. Orada bekleyeceğim seni.
İyi tamam ben geliyorum oraya. Kamil konuştu mu?
Bekleyin lan burada.
Suçunu kabul ediyor musun?
Benim bir suçum yok ki. Zorla imzalattılar o ifadeyi bana.
Tamam, çıkın.
Ne oldu?
Bırak lan işte.
Bırakırsam serbest kalır. Tamam.
Serbest miyim?
Yürü git lan.
Nerede la silah? Nerede lan silah? Ağzını burnunu silah! Silah nerede? Yediğinde mi gözün var lan? Ha? Al! Al sen ye o zaman! Sen ye!
Söylemedi mi lan?
Yok! Öyle durdu. Şeytan diyor ki vur ağzının ortasına bir tane.
İç la iç iç. Hiç çekinme hiç. Bak oğlum. İşbirliği yaparsan senin faydana. İç lan.
Silah. Nerede silah? La oğlum.
Nerede lan silah? Ya amirim ya! Hep böyle yapıyorsun. Hani ben kötü polis, sen iyi polis olacaktın?
Bana bak lan. Nereye sakladın lan silahı? Ha?
Ayla Başak başına vazoyla vurulmuş.
Ee, planlı mıymış bu cinayet?
Sanmam.
İyi o zaman, çabuk buluruz.
Lalla, sarı bomba.
Bu ne lan?
Sarı bomba.
Ne işe yarar?
Ekstazinin amcaoğlu dayı.
Allah Allah.
İhbarı kim yaptı lan?
Biz yaptık. Ayla'nın ikiz kardeşiyle beraber. O da burada.
Sen kimsin ya?
Ayla'nın komşusuyum. Çığlık sesi duyunca geldim. Ayla zannettim. Meğerse Aslı çığlık atıyormuş.
Başınız sağ olsun.
Siz ikiz misiniz? İ- İkizsiniz tabii. Ee, konuşabilecek durumda mısınız?
Beraber mi yaşıyorsunuz? E niye geldin o zaman kızım?
Birkaç defa aramış. Duymadım. Mesaj atmış sonra. Yardımına ihtiyacım var. Paraya sıkıştım yazmış.
Bu kapıdaki araba senin mi? O zaman senin durumun aileye göre daha iyi herhalde.
Aile yalnız mı yaşıyordu?
Babasıyla.
Yani onun babası da senin baban değil mi kızım?
Biz görüşmüyoruz.
Baban nerede şimdi?
Bir fabrikada çalışıyor işçi.
Ailenin öldüğünden haberi var mı peki?
Bilmem. Olsa gelirdi herhalde.
Peki kim yaptı sence? Ha?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Erkek arkadaş falan var mıydı?
Tamam la tamam. Sıkıştırma kızı. Bir ara cinayet büroya uğra, ifadeni alalım senin.
Cenk diye biri vardı. Eski erkek arkadaşı.
Nerede bulabiliriz onu?
Efkar diye bir barda çalışıyor barmen. Aileyle bir keresinde gitmiştik. Ben senin kızın değilim. Senin kızın öldü. Bak orada.
Ayıp ayıp. Baban o senin baban.
Kimle bu?
Babası Rasim.
Adı ne? Rasim, ha. Sen konuş lan.
Allah kesin bu kız yapmıştır. Direkt alalım bence.
Nereden biliyorsun lan?
E, ikizlerin birisi öldüyse kesin öbürü yapmıştır.
Oğlum sen hayatında kaç tane ikiz cinayeti gördün lan?
Yani görmedim de öyle değil midir?
Ulan Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi maç ne oldu?
Sana lan.
Yenildim lan gençler.
He. Nerede lan bu var?
Şu ileride amirim. Biliyorum ben, gidelim.
Abi bu elemanla konuştuktan sonra takılak mı?
Takılak.
Takılak takılak.
Buyurun, hoş geldiniz.
Birader Cenk burada mı çalışıyor?
Benim. Siz kimsiniz?
Cinayet büro. Sen bir gel bakayım.
Üç bira ver bize.
Karışık çerez de getir.
Geç.
Sen Ayla Başak'ı tanıyor musun?
Tanıyorum.
En son ne zaman gördün?
Akşam buradaydı.
Kaçta?
Dokuz gibi, hayırdır?
Yalnız mı geldi?
Hayır, kötü bir şey mi oldu?
Aile evinde ölü bulundu.
Nasıl ya? Ayla öldü mü? Kardeş ya, bana da bir rakı getirsene. Sarı Ahmet de geldi buraya.
Sarı Ahmet kim lan?
Torbacılık yapar. Ayla aslında takılmaz bu adamla. Ama bir süredir kaçıyordu zaten.
Niye lan?
Hap falan kullanıyordu Ayla. Bu şerefsizden alıyordu hapları.
Sen tanıyor musun la bu Sarı Ahmet'i?
Yok. Niye ayrıldınız lan?
Bilmem. Terk etti beni.
Birader. Bardak altlığı.
He, karışık çerez de vardı.
Geliyor. Sen tanıyor musun la bu Sarı Ahmet'i? Evet. Gel bir soruştur bakalım.
Hallederim amirim.
Bütün gece barda mıydı bu?
Evet. Şu hatun.
Aslanım?
İfade vermeye çağırmıştınız.
Sarı Ahmet'i tanıyor musun sen?
Adını biliyorum.
Tanıyor musun peki?
Bir kere görmüştüm. Ayla'nın bu adama borcu varmış. Borcunu ödemek için görüştüm.
Ne borcu?
Adam torbacıymış. Ayla bir ara hap almış bundan. Ama borcunu ödeyememiş. Bana kendisini tehdit ettiğini söylemişti. Ben de kardeşimi rahat bırakması için borcunu ödedim.
Bıraktı mı peki?
Bıraktı diye biliyorum.
Ha, bırakmış. Geçen gece beraberlermiş.
Yani Ayla'yı Sarı Ahmet mi öldürdü?
Vallahi öyle görünüyor.
Nazlı Hanım siz çok güzelsiniz.
Ne?
Ee, yani şey demek istedim güzelsiniz derken... Güzelsiniz çünkü makyaj yapmışsınız. Ee, yani makyajınız güzel gösterdi sizi. Daha doğrusu makyaj yapan insan para harcar. Ama sizin kardeşiniz Allah'ın ilk yerinde oturuyor. İlk yerde kötü bir evde otururken sizin böyle güzel olmanız... O...
Anlayamadım. Yani
Ee, yani, yani ben toparlayamadım.
Anladım.
Evet.
Sen bir çay getir bize hadi.
Tabii. Çay.
ben on yaşındayken e, annem ikinci evliliğini yaptı. Üvey babam Cüneyt. Zengin biridir. Ben o yüzden şanslı büyüdüm. Ama aile çok zor koşullarda büyümüş.
Aileyi bulunca da ona sahip çıktın öyle mi?
Elimden geleni yapmaya çalıştım. Maddi manevi. Ya tanıştığımızda uyuşturucu kullanıyordu. Zorla AMATEM'e yatırdım.
Ama hala evinde hap vardı.
Elimden geleni yapmaya çalıştım. Tedavisi bittikten sonra ona destek olsun diye kendi psikiyatrime götürdüm.
Bu psikiyatrının adı ne?
Kaan.
Kaan.
Adresi var mı sizde?
Evet var. Burada var adresi.
Adresi burada, tamam.
Bu aile ne iş yapıyor?
Yaratıcı drama dersleri veriyordu ama kovulmuş.
Sebep?
Çocuklara kötü davrandığı için sanırım.
Nerede bu yer?
Tam olarak adresi bilmiyorum ama stüdyonun telefon numarasını verebilirim size.
Tabii. Çok teşekkürler. Çok naziksiniz. Hah, selam kardeş.
Buyur birader.
Burada polis fotoğrafları çekiliyormuş. Sen mi çekiyorsun?
Evet.
İyi tamam. Beni de gönderdiler, ben de çektireceğim.
Kim gönderdi seni?
Nasıl kim gönderdi lan? Tahsin müdür gönderdi işte.
E bana öyle bir şey söylemediler.
Allah Allah. Nasıl iş ya? Ben niye geldim o zaman buraya?
Vallahi bilemeyeceğim.
Yok olmaz. Sen benim fotoğrafları çekeceksin. Yoksa Tahsin müdür s**er ağzıma. Dur ben bir Tahsin müdür arayayım da sen konuş.
Gerek yok. Ben bir kimliğini göreyim o zaman.
Niye? Polis tipi yok mu bende?
Ondan değil. Listeye adını yazacağım. Sonra bir karışıklık olmasın.
Ha tamam. Al. Bak burada yazıyor.
Yalnız elimizde hiç çocuk kalmadı. Düz çekeceğim.
Düz çek.
Eyvallah Hüseyin.
Afiyet olsun.
Cenazede kimler vardı la?
Ya üç beş kişi anca vardı. Ha? O Aslı'nın üvey babası da vardı.
Bu biyolojik babası orada mıydı?
Oradaydı lan. Herif acayipti yani. Bir ara Aslı'yla konuşmak istedi. Tabii seninki yüz vermedi. Girdi üvey babasının koluna.
Aslı da saygısız kız ama çok güzel işte.
Psikiyatr ne dedi aga?
Yok ailesiyle problemleri varmış. Yok Aslı kardeşini kıskanıyormuş. Vız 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 yani.
Hı.
Bunu niye yapmıştır işte?
Ya bu bir çocuğa varmış. Çocuk gitmiş işte babasına şikayet etmiş. Babası da gitmiş müdürle atmışlar işte ya kızı.
Haybeye dolanıyoruz aga. Bence şu Sarı Ahmet denilen dallamayı bulsak her şey çözülecek ha.
Osman'dan haber gelirse buluruz. Bir de onun da aradığı yok ki kardeşim. Osman ne oldu lan? Bulamadı mı daha Sarı Ahmet'i? Ha? Hey hey. Hey tamam tamam la tamam. Sen neredeydin la bugün? Niye gelmedin psikoloğa?
İşim vardı.
Ne işin vardı? Cinayetten önemli iş mi olur lan dangalak?
Anneme ilaç yazdırmaya gittim abi.
Ha. Nesi varmış?